Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne izâ asâbethum musîbetun kâlû ilâ âlihi ve ashâbihi.
Almanya'da Aşağı Saksonya Eyalet Hükümeti altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenleri anmak ve depremden etkilenenlerle dayanışma sergilemek için tören düzenledi. Anma törenine Aşağı Saksonya Eyalet Başbakanı, Hannover Başkonsolosu, Hannover Büyükşehir Belediye Başkanı, Aşağı Saksonya Eyalet İçişleri Bakanı ve çok sayıda Alman vatandaş katıldı. Depremlerde Türkiye ve Suriye'de hayatını kaybedenlerin anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulunulmasının ardından konuşan Başbakan Weil, felaketin boyutuna dikkat çekerek bu deprem felaketi sayısız kişilere inanılmaz hüzünler getirmiştir. Doğrudan veya dolaylı otuz milyon insan bu doğa felaketinden etkilenmiştir. Aynı şekilde eyaletimizde yaşayan ve ailesi deprem bölgesinde olan vatandaşlarımız da. Çok farklı toplumların bir arada yaşadığı bir eyaletiz. Türkiye'liler ve Suriyeliler toplumumuzun önemli parçalarıdır. Sizin acınızın bizim acımız olduğunu ifade etmek istiyorum dedi. Hannover'in Türkiye kökenli Büyükşehir Belediye Başkanı Belit Onay, deprem felaketinin kendilerini derinden üzdüğünü belirterek acılar paylaştıkça azalır. Biz de Türkiye ve Suriye'de deprem felaketine maruz kalanların acılarını paylaşıyoruz dedi. Onay, depremzedelerin bizim yardım ve dayanışmamıza ihtiyaçları var. Hannover ve tüm eyaletimizden yardımlar gitti. Fakat bu yeterli değil. Bu tür desteklere devlet de el atmalıdır ifadelerini kullandı.